Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu kasnak panoda gördüğünüz yapraklardan şöyle alalım. Her zaman çiçek olmaz. Bu defa da bu yaprağı çalışalım birlikte. Çiçekler kadar yapraklar da önemli. Yaprakların doğal görünüşü. Evet, bu yaprak için on beş santim uzunluğunda bir telli kurdele kullandık. Öncelikle bir tarafının telini çıkartalım. Evet, bunu aldık. Şöyle ikiye katlıyoruz. Kapalı olan taraftan şöyle bir verev kesiyorum. Yakarak iki kurdeleyi birbirine yapıştırdık. Düzgün bir şekilde, dikkatlice. E, şu teli dikkat ettiyseniz kesmedim. Böyle bıraktım ki şöyle birbirine ekli bir görüntü istemiyorum köşede. Düzgün bir yaprak görüntüsü istiyorum. E, şimdi şöyle yapacağım. İkiye yine katladım. Bu defa buradan şu şekilde kestim. Şöyle bir görüntü oluşacak. Şu çakmakla temizleyelim. Şöyle çevirdim. Yeşil iplik geçirdiğim iğneme aldım ve buradan başladım. Küçük küçük dikişlerle dikerek geliyorum.
Dikkatli diktim orta kısmını da dikkatli bir şekilde. Bakın bu şekilde çok muntazam ve güzel bir yaprak çıkıyor. Şöyle de göstereyim. Yaprağımızı sağlamlayıp kopartalım ipliği. Şimdi şöyle yaptık. Keselim. Bu şekilde. Tamam. <clears throat> Kenardan aldığım telden bir parça bu şekilde yaktım. Ve <clears throat> şöyle şu kısma tutturacağım bunu. Şu kısma. Kendi renginde bir iplik kullanırsanız kesinlikle dikiş görünmüyor zaten. Çok sadece iğnenin geçtiği yer kadar bir şey kullanıyorum. Çok uzun adım gitmiyorum. İplik kesinlikle görünmüyor. Yine bu şekilde kendi renginde bir iplikle dikerseniz hiçbir sıkıntı yaşamadan bunu buraya tutturma şansınız olur.
Evet. Arkadan sağlamlayalım. Bakın arkası da temiz, önü de temiz. Şöyle bir dalda bir yaprak elde ettik. Yaprağı böyle alalım ve bu defa şu kıvrımları yapalım. Evet. Yakarak temizleyelim. Atmasın. Bu kurdeleyi kestik ya, bunlar atabilir. Bunları da kestik, temizledik. Şimdi evet, büyük bir iğnemiz var. Şöyle başlıyorum. İğnenin etrafına doluyorum. Umarım görünmüştür. Bazen kadrajın dışına çıkıyorum, dalıyorum. Evet, bu böyle. Şimdi şöyle daha dikkatli bir şekilde görünsün. Şöyle iğnenin etrafına doluyorum. Telli olduğu için bükülüyor, istediğiniz şekli alıyor. Bakın bu şekilde doladık. Bu da tamam. E, bu defa şöyle biraz kademeli olarak yerleştirip bu iki teli birbirine büküyorum. Bükerken yine atma olabilir bu yapraklarda. Yakarak, çakmakta kurtarıcımız, yakarak temizliyoruz. Evet, bu şekilde. Bakın, istediğiniz şekilde hareket edip istediğiniz yöne giden güzel bir görüntü oluştu. Evet, şimdi şöyle bükerek, birbirine bükerek şu şekilde çevirin.
Bu şekilde yapraklar hazırlayarak hem dalları elde etmiş oluyorsunuz, hem de yapraklar bütün bir görüntü panolarda, tablolarda, hareketli çiçekleri kullanacağınız her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir yaprak modeli. Bu şekilde bakın, açık yeşil daha önce yapmıştım. Bu defa daha koyu bir yeşil kullandık. Böyle yapraklar hazırlayabilirsiniz ve gerekli yerlerde kullanırsınız. E, köşeleri böyle bütün bıraktığımız için şuralarda çok muntazam ve düzgün çıkıyor. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.